Arkadaşlar merhaba. Diğer gelen bir soru ise bir diş kaybettim, her diş için bir implant gerekir mi? Tabii ki gerekmez. Bazen bize hastalar öyle bir geliyor ki tüm çenede diş yok. All on four dediğimiz bir tedaviyle tüm ağzın dişlerini, yani on dört dişi dört implanta bağlayabiliyoruz. Ama bu duruma göre biraz değişiyor. Bu konuda doktorunuza güvenmenizde fayda var. Diyelim ki sağ üst bölgede dört dişiniz yok. Buraya iki implant yaparak dört dişi rahatlıkla bağlayabilirsiniz. Ama diğer bir seçenekte, diğer bir hikayede sadece bir dişiniz yok. Yan dişleriniz sağlam. Buraya bir dişe bir implant yapmak gerekebiliyor. Aslında biraz bu implant olayı her dişe bir implant gerekmez. Ancak duruma göre de değişir hikayesidir. Yani bölgesel olarak değerlendirmek, kişinin ağzına göre değerlendirmek oldukça kıymetli. Bu konuda doktorunuza güvenin ve onun bilgisi ışığında implant sayısına karar verin. Hepinize sağlıklı günler dilerim.